Açık hava basıncı atmosferin içinde bulunan bütün cisimlere etki eder. Açık hava basıncının etkilerini öğrencilerine göstermek isteyen bir öğretmenin yaptığı deneyin aşamaları aşağıdaki gibidir. İçi boş plastik bir şişeyi yan tarafından deliyor. Deliği parmağı ile kapatarak içine su doldurduktan sonra parmağını çekiyor ve su akışını şekil 1'deki gibi gözlemliyor. Şişenin kapağını kapattıktan bir süre sonra suyun şekil 2'deki gibi akmadığını gözlemliyor. Öğretmenin yapmış olduğu bu deneyle ilgili olarak yorumlardan hangilerine ulaşılabilir? Şekil 1'de suyun delikten akışını yalnızca su basıncı etkiler. Sıvı basıncı doğrudur. Çünkü su buradaki deliğe kadar HDG'lik bir sıvı basıncı oluşacak ve bu etkileyecek. Şekil 2'de su akışının bittiği anda şişenin içindeki basınç açık hava basıncına eşittir. Evet. Burada hava basıncı var. P0. Bir de içerideki HDG sıvı basıncı var. Dışarıdan giren P0 açık hava basıncı olacak. İçerideki gaz basıncı, sıvı basıncı P0 açık hava basıncına eşit olduğu anda akış duracak. Şekil 1'de sıvı basıncı açık hava basıncından büyüktür. Hayır, yukarıdan da P0 gelecek. Buradan da P0 geleceği için öyle bir büyüklük söz konusu değil. Cevabımız C seçeneğidir. Piezoelektrik kristal yapıdaki katı cisimlere dışarıdan uygulanan basınç ile orantılı olarak potansiyel fark oluşma olayıdır. Piezoelektrik özelliği gösteren özdeş cisimlere şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki gibi kuvvetler uygulanıyor. KLM voltmetrelerinde okunan değerler VK, VL ve VM olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur? Burada K voltmetresinde okunan değer L voltmetresinde okunan değerden daha büyüktür. K'daki kuvvet uyguladığımız 2F. Baktığımızda L'deki F dolayısıyla doğru. M voltmetresinde okunan değer L voltmetresinde okunan değerden büyüktür. Evet, kuvvet daha fazla olduğu için doğru. M voltmetresinde okunan değer K voltmetresindekinden büyüktür. Doğru. Cevabımız E seçeneği. X tüpü, Y ve Z kılcal boruları K, L ve M sıvılarına daldırıldığında şekil 1, 2 ve 3'teki gibi sıvılar dengede kalmaktadır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şekil 1'de K sıvısının X borusunda yükselmesinde açık hava basıncı etkili olmuştur. Doğru. Çünkü buradaki P0 HDG'yi tutmuştur. Bu ifade doğrudur. Şekil 2'de L sıvısının Y borusunda yükselmesine kılcallık etkili olmuştur. Doğru. Çünkü borunun üst kısmı açık. Buradaki yükselmeye sebep kılcallıktır. Şekil 3'te M sıvısının Z borusunda verilen konumda denge kalmasının sebebi kohezyon kuvveti etkili olmuştur. Bu ifade de doğru çünkü sıvı daha aşağıda duruyor. Bunun sebebi kohezyon kuvvetidir. Kohezyon ve adezyon arasındaki ilişkidir. Cevabımız E seçeneğidir. Bir öğrenci başlangıçta boş olan şekildeki bir kabı akış hızı sabit olan musluktan akan türdeş sıvıyla doldurmaktadır. Öğrenci kap tümüyle doluncaya kadar elde ettiği verileri A, B ve C grafiklerine çizmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur?
A grafiği sıvı yüksekliğinin zamana bağlı değişim grafiğidir. Bu ifade hatalıdır çünkü sıvı yüksekliği burada düzgün artacak. B grafiği kabın tabanına uyguladığı basıncın zamana bağlı değişim grafiği. Burada B grafiğine baktığımızda evet, burada belli bir değerden sonra almışsa sıvının zamana göre değişim grafiği olur. C grafiği kaptaki sıvı kütlesinin zamana bağlı değişim grafiğidir. Evet, kütle her saniyede düzgün bir şekilde artmış. Doğru. Cevabımız D seçeneği.